Merhabalar arkadaşlar. Çok fazla mesaj geliyor olabilir. Bakın dedim ya böyle bir şey gelmeyecek. Ay çok sesi açmışım. Okuldaydık. Devam ediyoruz. O zaman direktmen geçelim. Evet çocuklar. Ay bu da neymiş? Ay bu da neymiş ya? Evet çocuklar. Sanki kız öğretmenim. Sanki biz anaokuluyuz. Hocam öyle demesiniz mi? Biz anaokulu değiliz. Evet çocuklar. Öf, tamam kızım ya amma abarttın. Tahtada ne görüyorsanız onu defterinize geçirin. Hepsini deftere geçirirler. Özellikle bunu çocuklar geçirin. Ve bunu da geçirin. Bunu da. Tam zaten. Ay hocam elim kırıldı. Ne yapabilirim? Dırın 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 dırın. Az zil çaldı. Gel Zeynoş ablanın yanına gidelim. Zeynoş abla kim? Kantinci ya. Tamam bari. Hadi gel. Geldin de Zeynoş. Oo Zeynoş ablam sen şimdi temizlikçi mi oldun? He kızım vallahi kantincilik bana çok zor ya. E kızlar ne oluyor? Hayırdır siz neden üçüncü kattasın? E kantin burada. Gelme kantine, paran mı var kızım? Var hocam. Kaç TL'm? 500. Okula 500 TL getirmek yasak. El koyuyorum. Harcarım. Ya bir gidin ha. İşte öyle evet. Şimdi konuşurlar. Zeynoş abla bir de ağırlasana kantinde. Tamam gelin çocuklar. Ay hepsi ayrı yere dağıldı. Çık kız. Efendim Zeynoş abla. Kız Eloş. Yani adı Elif bu arada. Al azıcık temizlik yap hele. Ben de üstümü giyineyim. Bu bunu giyinecek. Tamam bari ben azıcık temizlik yapıyorum abloş. Hey yap kızım ya. Ay ben vallahi gözlükçüyüz. Çok güzelmişim be. Oh mis. O gözlük tak tak tak. Ne istersiniz çocuklar? Abla ben bir bubble tea. Abla ben de bir bubble tea. Buyurun. Buyurun. Yemek. Döner. Ay döner. Döner. Peki hemen geliyor.
Ay inşallah dönerleri yapayım yemez. Allah'ım gelin ya. Buyur kızım. Sağ ol abla vallahi. Sen olmasan yemin ederim burası çekilmez ya. Öyle mi diyorsun kız? Evet abla. E tamam, ben kantinciliğe geri döneyim. Ben bir müdürle konuşmaya gidiyorum. Bana bak kız, gel benimle. Eloş gel. Tamam abla. Tık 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 gel. Müdür hanım, ben bir tane karar aldım. He bu, evet buyurun. Bir de sesinizi öyle yapmasanız mı? Tabii tabii. Ben diyorum ki ben eski işime geri döneyim. Ama nasıl? Siz daha dün işinizi değiştirdiniz. Ne yapayım hocam valla ben onu istiyorum. Benim istediğim olacak bu okulda. Ben senin de büyüğüm biliyorsun ki. Ben bu okuldaki herkesin büyüğüm. 35 yaşındayım. Sen? Hanımefendi ben 40 yaşındayım. Ne? Ne yapabilirim hocam? Sen 40 yaşında olman beni ilgilendirmiyor. Bana göre ben bu okulun sizden sonra en büyüğüyüm. Haberiniz olsun. Abla sen 39 yaşında mısın? Ben 41. Kız Eloş. Bana neden abla diyorsun? Bilmiyorum vallahi abla. Öyle diyor. İşte ben öyle bir karar aldım. İnşallah izin verirseniz, izin vermezseniz ben size zorla izin verdirtmesini bilirim çünkü. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun be? Karşında müdürüm var ha. Tartışırlar. Kanka içeride ne oluyor? Bilmiyorum. Lan. Lan nasıl? Aa! Üniversiteler kanka. Bir lise sonu. Ezik bebeler de gelmiş. Ne yapıyorsunuz? Abla biz bir şey yapmadık ki. Şşt, adam ol lan. Ablam babandır. Abla biz size kötü bir şey yapmadık. Ben sana az önce ne dedim? Bana abla deme demedim mi lan Turek? Bu ikisi kekolar bu arada. Kanka bırak gidelim ya. Tamam hadi gel. Şurada oturak ben onlara çelme takacağım. He tamam. Geçer kanka, ben gidiyorum. Aa! Nerede bir dakika. Ne yapıyorsun ya? Ay bir dakika. Aha. Çok komikti ezik. Yürü.
Kanka dizim çok acıyor. Kanka iyi misin? Hayır ama benim bir tane işim var. Aa, bebeler ağlamış. Al sana bebeler. Üstüne dökülür. İçsen bari, sanki üstüne dökülmeyeceksin. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Ben bir bokumu yapmıyorum. İyi de oldu size. Kanka çok güzel yaptın ya. Saçından tutar. Aa, bıraksana saçımı ya. Acıyor, bıraksana. Gel bakayım sen buraya. Saçın, bu da bunun saçından tutar. Kavga oluşur. Bu sesler ne ya? Bir müdür beyin, bir müdür hanımın odasından bir şeyden var ya. Yemin ederim böyle bir şey de olur mu ya? Çocuklar ayrılın. Ayrılın. Siz ikiniz bir tarafa bakayım. Siz ikiniz. Üniversitesiniz siz, üniversite. Onları koruyup kollamanız lazım. Size keko olan diyen var mı? Ha? Diyen var mı? Bir dakika arkadaşlar, ben şunu da kırmızıya döndürmek istiyorum. Hadi ya. Olan bir kırmızı o çıkmadı. Al. Mavi oldu. Heh. Ben bugün onu yapacağım. Hadi bismillah. Allah'ım. Heh, tamam. Siz ablasınız. Onları koruyup kullanmanız lazım. Hala oradan bakıyor. Bak gel. Kızım. Ben ne anlatıyorum, sen ne anlatıyorsun ya? Size ceza. Size ceza. Elif Hanım'la neydi? Elif Hanım'la Zeynep Hanım şu an oradalar. Git. Elif Hanım temizlikçi olacağını sen ol. Sen de kantinci ol. Yürü. Bir gün boyunca öyle. Tık tık tık. Gel. Hocam. Elif abla. Ha buyurun kızım. Üstündekileri çıkar. Neden kız? Bugün boyunca ben de müzik giymişim. Ya gerçekten. Kantinci bari sen olsaydın. Kantinci de öbür kişi. He ben o zaman hemen kıyafetlerimi çıkartayım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam olur, ben hemen çıkartıyorum valla.
Hadi yap yap kızım hadi. Biz de oturalım. Telefonlarınız neredeydi çocuklar? Benimki elimde. Ver bakayım kız. Siz şu an temizlikçisiniz. Temizle kızım, temizle temizle. Oh. Bu da benim içimde kalmasın hadi. İçer. Boşmuş gibi kalsın. Üstüne atar. Ya kanka. Evet kanka ya. Ya ben bir dolabıma gideceğim. Ama nasıl bir kavga ettik. Bir dövdüm bir dövdüm. Kanka sen de dövmeyi birazcık uzat. Ne yapayım kanka be? Ay yine mi içine aşk notu bıraktın? Bir tane buraya buraya tane de buraya. Okuyayım bakayım. Sen olmasan ben bu dünyada olmam. İyi ki varsın benim minicik göz bebeğim. Allah Allah. Göz bebeğim diyen ya, yaprak var ya. Onun ben ağzına var ya işte anladın sen kanka. Çocuklar resim kursunuz hadi geçin. Şu resmi yapacaksınız, telefondan gösteriyor. Ay bir dakika, bunları da buraya koyacaktım. Evet hocam, benden doğa ve kuşların resmini istediniz. Benden de şey istemiştiniz. Elma falan meyve çizin. Çizdim vallahi hocam. Çizerim. Aferin çocuklar, muazzam, artık bunların yerine bunlar geçebilir.
Çok güzel hocam. Hocam. Kızım o sizi şöyle yapsın. Orta gel buraya.
Kanka azıcık yemek yiyelim mi? Evet çocuklar, ben size burada bedavaya bir şey biliyorum. Orası benim dolabım. Ben hep yemek biriktiririm. Bu arada buralar kalkmış. Ana kalkmış kız. Baksana kalkmış. Burası. İstediğiniz gibi yiyin. Burası benim dolabım. Kimse size bir şey demez. Kanka bu ikisi benim. Kanka ben de çok seviyordum. Bulsaydım. Nom. Nom. Nom.
Ah bize yeter hocam. Zaten çok şiştik. Kanka sınav.
Hadi ort.
Abla bir susar mısın ya? Arkadaşlar bu arada lise, üniversite Anadolu Lisesi var ya işte.
Ya abla altına sıçmışsın.
Arkadaşlar ablamın dinlediklerini, ay yani dediklerini dinlemeyin. Burası hani Anadolu Lisesi olur ya genellikle de. Burası Ataman Koleji. Şaka kız. Ataman Koleji olur mu? Üniversite Lisesi onlar başardı size alsın. Şaka. Ataman Koleji bu arada. Ataman Koleji adı. Hocam biz geldik. Geçin kızlar. Ben gidiyorum matematik dersim. Öğretmenler odasına çıkayım ben. Şimdi bir tek bunu izleyeceğiz. Onlar orada ödev yapsın. İnsanların dolaplarına bakın. Hocam siz ne yapıyorsunuz? Hiç. Hı. Unutmuşum. Duyuru yapmam lazım. Ay bir dakika arkadaşlar çok pardon. Ay tövbe tövbe. Hocam çok pardon. Tabii buyurun. Dersinizi böldüğüm için özür dilerim. Çocuklar yarın herkes yanına yedek bir kıyafet getirsin. Çantada su falan her şeyi getirsin. Yarın beden dersi. Burada bekleyeceğim. Bir saat geçer. 2 saat geçer. 3 saat geçer. Dırı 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 dı. Ay 3 saat geçmiş aradan. Eve gidebilirsiniz çocuklar. Suhalon. Ay pardon arkadaşlar. Ay, kızım geldi. Şimdi sarılmayı dener. Gel kızım. Baba benim çıkmam lazım. Bay bay. Hayvana bak ya, insan bir sarılır. Bunu baba der. Bak. Şimdi çantamı hazırlamam lazım. Ne hangi çantamı götürürsem. Bunu. Bunu mu? Bunu mu? Bunu götürmeyeyim. Bunu götürebilirim. Bunu götüreceğim.
Ay ne oldu be? Hemen çantamı bir... Ay ben bir üstümü değiştirsem. Pijama hemen. Su. Suyum önemlidir benim. Sudan sonra ne götürebilirim? Anne sen de artık kalk. Üf. Unutmadım. Anne kaç saattir yatıyorsun? Öyle miymiş? Öyleymiş. Bitmiştir. Bitmiştir. Şimdi akşam olur. Kankasıyla tabletten konuşuyor sürekli. Evet kanka öyleken böyle oldu. Kanka ama çok güzel dövmedik mi? Kanka sen değil anladı. Ben de öyle. Kanka. Üf, tamam kanka ya. Arkadaşlar bu arada azıcık hastayım. O yüzden dün video çekemedim. Ay çektim doğru. Yani fazla uzun çekemedim. Hem yemek yiyecektik hem de hastaydım azıcık. Ay artık uyuyayım. Şu çantayı da elimden bırakayım ben.
ايش ما عم بترد امي وينك؟ وين؟
Ay ben burada uyuyacağım ya. Allah'ım ben burada uyumak istiyorum ya.
شفتي؟ ايش عامل مرت ساهر ولده؟ شد كلك مرت ساهر بتعملها بعدك؟
Televizyon açılır. Ay ne oldu be? Dizim başlıyor. Bugün dişim başlıyor. Ay dizim başlıyor.
ساهر انت وصغيرة؟
Salmadan gel, şimdi şarkıya geçer.
انت ايش عم تعمله؟
Bir kedi varmış, mini mini yaşarmış.
ايش عم تعملوا؟ عم تفكوا ورق؟
Bir küçük kedi her zaman miyavlarmış. Ha, bir tane köpek gelmiş, havlamış, havlamış.
ايش عم تعملوا انت؟
Dın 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 dın.
ايش عم تفكوا ورق؟
Kedi ne yapmış? Kedi ne yapmış?
امي قالت لكم يعني لفوا ورق ولا انتم من حالكم انتخيتوا؟
Miyavlaya miyavlaya kaçmış. Ay vallahi şarkısı çok güzel. Şimdi haberlerde şöyle. Şimdi masal anlatırlar. Bir tane kedi var.
انتم من حالكم انتخيتوا؟
Bir tane ailede yaşıyor. O ailede çok güzel, huzurlu bir kedi.
لك ليش عم تحكوا؟
Bir gün çok küçük olduğu için evden kaçıyor.
ليش؟
Kapı açık kalıyor.
ايه بقول لكم انتم من حالكم انتخيتوا ولا امي قالت لكم؟
Evden geç kaçıyor.
ايش قالت لكم؟
Uyuyakalır. Artık baba uyumaya gitsin bir zahmet.
انتوا قالت لكم لفوا ورق؟
Kaç gündür uyumuyor yani, kaç gecedir.
ايه وخلصتوا ولا عالمين لكم؟
Ya bu sesler ne be?
أذن
Televizyon da açık kız da yok. Kalk kız. Ay bu. Tam uyanmaz.
وينه؟ ما كنا
Sen de hadi yat. Yattım be. Burada bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor arkadaşlar? Ben bunu anlamadım.
لما تجي أمي بتجي أمي بتكمل الصلاة على النبي لفوا لها كم ورقة يا أمي صغار.
Sabah olur.
وليش عطلانة بس ليش صاير لها؟
Ay, sabah oldum.
بعد ليش هالعتمة؟
Bakayım. Oo, saat çok erken uyanmışım.
والله منيح قربت، يلا مشان بكره الجاي تجي ما تكون مجربة.
Çantamı alayım, bilgisayarımı da alayım. Bugün bilgisayar dersimiz de var.
أنا
Şimdilik en sevdiğim diziyi açtım ama şu tablet şarjını bitiremem.
لك زلفة بعتيني كام بلوزة بيجامة من هدول.
Seni kapatmak zorundayım.
هيك أنا بلبسهم بالشارع بلبسهم.
Yemek mi yesem, yemek yiyeyim en iyisi.
ما في عندك منهم أبيض؟
Ne yiyebilirim? Bu arada arkadan gelen sesler için çok özür diliyorum. Buldum. Bu arada bu abur cubur dolabı var ya, ben artık bunu bu için kullanıyorum.
بحطه تحت ما شاء الله بحطه تحت الورق فخدي كاملة فخر.
Buralarda şey var. Nasıl? Şimdi ne yapacağım? Makarna.
<laughs>
Ay, Allah'tan öğrenciyiz ha. Çıra.
أخذتهم أكل سلطان.
Makarna.
أنا بناتي أخذتهم أكل سلطان.
Tuzlarınız neredeydi? Üf ya anne, tuz almaz mısın?
إيش بدكم تعملوا بس ورق؟
Aa, et varmış. Et tuzludur sonuçta. Yani yanına bir tane koyalım bari.
وجوات اللي بتعملوها كلها طنجرة إيش عيني.
Pişer.
فرجيني إياها والله ما شايفتها كبيرة.
Reklam yesin önce hiç tabak çatal çıkartmakla uğraşamam.
فرجيني إياها على الصور. آه والله كبيرة.
Üşeniyorum çünkü. Hiç de yıkamayacağım valla. Kirli kirli yesinler. Ne problem yani. Al bari şunu da yemeği.
على التعب خيالة يا بني يا. طعميتهم سلطان لبناتي.
<gasps> Saat çok geç olmuş. Giderdi hiç kapıya götürmüyor. Hi, merhaba. Merhaba kanka. Kanka çantan. Kanka ben eşyalarımı dizdim ama su getirmeyi unuttum ve bilgisayarımda. E kanka benden bakarsın çok mu zor ya? Geçin hadi bilgisayar yapacağız. Çık.
Burası benimdir. Bunu da buraya koysak yok. Buraya da kanki çıkamaz. Evet, ders işlerler. Arkadaşlar bu videomuz burada bitmiştir. Uykum geldi. Vay vay, benim bu saatte uykum geliyor. Düşünür müsün? 8:37 geçiyor daha. Bay bay.